Şimdi hiç günah işlemeyen insanların akıl melekeleri çok güçlü olur. O kadar güçlü olur ki bütün ilimlere hiç tahsil etmeden, ilim tahsil etmeden bütün ilimlerden istifade edebilirler. Ve görüntü ve görüntünün arkasındaki hakikati de görebilirler. İman cevheriyle. Her günah işlediğinizde akıl melekenizden bir parça gidiyor. Gözünüze bir perde iniyor, kalbinize bir perde iniyor. Ve o esnada münafıkları, zalimleri siz günahlarınızla beslediğiniz için onlar sizi yok etme hakkı var. Örneğin bu binaya bin, mesela sıfıra bastım. Şimdi asansörle aşağı ineceğim. Dikkatli bakın. Bu bina büyük bir hasar gördüğü belli bakın. Bakın. Görüyor musun? Bu e, asansör e, da çalışan raylar eğilecek kadar bu bina hasar görmüş. Bak gördünüz mü? Asansör sağa sola sallanıyor. Ne demek oluyor? Depremde bu bina kolonlar büyük bir zorlanmaya girmiş. Ve çoğu bölgeler posta açtığını gösteriyor. Bunu mesela size göstereyim. Örneğin bakın. Büyük bir deprem olacağını iki bin yirmide biliyorsun, Allah rızası için burada masum insanlara bir şey olmasın diye bunları yapıp bırakıyorsun. Ya Rabbim, buradaki masum insanlara, çocuklara sen rahmetinle muhafaza et diyorsun. Bayraklara buğdayı katmamın nedeni Cenab-ı Allah rızkımızı kesmesin. Çünkü şehitlerimize büyük bir edepsizlik yaptılar. Bu yani ilmi olarak insan bütün ilimlerden alabilir. Yani siz aslında sizde öyle bir güç var, öyle bir güç var ki manevi olarak bir kişi tek başına bir ordu olabiliyor. İman cevheriyle. Dünyanın ona gücü yetmiyor. Ama her günah işlediğinizde akıl melekenizden bir parça, gözünüzün önüne bir perde, kalbinize bir perde. Kim ne derse ona inanıyorsunuz. Doğru değil ki. Mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an kainatın dilidir. O dilden size bahsedeyim. Ezan-ı Muhammedi okunuyor. Sanki bu söylediklerimi teyit edercesine. Mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an kainatın dilidir. O dilden anlayabilmek için amel lazım. Ve gerçekte sadakat lazım. Davasına sadık olanlar o ilimden istifade ederler. Çünkü Cenab-ı Allah onların yardımcısıdır. Bütün hakikati gösterir.
Onu anlatayım. Örneğin emir ve yasaklar. Uyarsanız Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelir, uymazsanız azabı gelir. Ney? Alanya'da son yere el vurmayın. Bir de siz aklen fikren tefekkür edin. Örneğin bir hakikat gizleniyor. Yüz tane ülkenin ahını alıyorsunuz. Yüz binlerce değerli bu vatan evlatlarının katliamını yapıyorsunuz. Örneğin onların çocukları yetim, hanımları dul ve tek bir suçları var. Bu ülkeye sadakatlerinden dolayı size bir şey olmasın diyorlar ve siz de şuculuk buculuk adı altında bunları katlediyorsunuz. Peki bunların ahı sizi yok eder mi etmez mi? Eder. Ha? Allah rızası için bir yer yapılacaktı. Onların anısına hayra bırakılacaktı. Bak.